Benzin İstasyonunda.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Şu an benzin istasyonunda mısın?
Evet, oradayım. Arabam için biraz benzin almam lazım.
Ne kadar benzin almak istiyorsun?
Sanırım yaklaşık otuz litreye ihtiyacı var.
Benzin şu anda ne kadar?
Litresi bir virgül beş dolar.
Benzin için nasıl ödeme yapıyorsunuz?
Kredi kartımı kullanıyorum. Bu çok kolay.
Bu iyi. Arabanızı seviyor musun?
Evet, seviyorum. Güzel bir araba.
Araban ne renk?
Arabam kırmızı.
Kırmızı güzel bir renk.
Evet, çok severim.
İşe her gün arabayla mı gidiyorsunuz?
Hayır, işe otobüsle gidiyorum.
Neden otobüse biniyorsun?
Daha ucuz ve çevre için daha iyi.
Katılıyorum. Seninle konuşmak güzeldi.
Evet, seninle konuşmak da güzeldi. İyi günler dilerim. Benzin İstasyonunda.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Şu an benzin istasyonunda mısın?
Evet, oradayım. Arabam için biraz benzin almam lazım.
Ne kadar benzin almak istiyorsun?
Sanırım yaklaşık otuz litreye ihtiyacı var.
Benzin şu anda ne kadar?
Litresi bir virgül beş dolar.
Benzin için nasıl ödeme yapıyorsunuz?
Kredi kartımı kullanıyorum. Bu çok kolay.
Bu iyi. Arabanızı seviyor musun?
Evet, seviyorum. Güzel bir araba.
Araban ne renk?
Arabam kırmızı.
Kırmızı güzel bir renk.
Evet, çok severim.
İşe her gün arabayla mı gidiyorsunuz?
Hayır, işe otobüsle gidiyorum.
Neden otobüse biniyorsun?
Daha ucuz ve çevre için daha iyi.
Katılıyorum. Seninle konuşmak güzeldi.
Evet, seninle konuşmak da güzeldi. İyi günler dilerim.